By Balcı Mobilya'ya hoş geldiniz. İsmim Kamil Balcı. 20 yıla yakın zamandır bu sektörün içerisindeyiz. Mobilya sektörünün içerisindeyiz. Kurumsal firmalarda üst düzey yöneticilik yaptık. Bir yıla yakın zamandır da By Balcı Mobilya'yı siz değerli müşterilerimize açtık. Yaklaşık bir yılda 1500 müşteri sayısına ulaştık, kayıtlı müşteri sayısına ulaştık. 1500 kişi bizden kayıtlı müşteri olarak alışveriş yaptı. By Balcı Mobilya'da ne sunuyoruz müşterilerimize? Burada yatak odalarımız var, yemek odalarımız var, koltuk takımlarımız var, özel tasarım ürünlerimiz var, ölçüye göre çalıştığımız ürünler var. Müşterimiz ürünü istediği ölçüde, istediği renkte, istediği kumaşta bizden talep edip seçebiliyor. Mimarlarımız var. Müşterilerimizin evine gidip ölçü alıp orada müşterimizin kafasında oluşturduğu, hayal ettiği ürünü ona sunuyoruz. Onun hayallerini süslemeye çalışıyoruz. Yaklaşık bir yıldır bunu da son derece başarılı yaptık. Bundan sonraki süreçte de çok daha başarılı bir şekilde yapmayı hedefliyoruz. Yakın zamanda 6 aylık bir yıllık süreçlerde de hedefimiz bu müşteri ağını, bu portföyü daha çok portföye ulaşmak için e-ticaret noktasında da hızlı bir şekilde ilerlemeyi hedefliyoruz. Sosyal medyada da aynı şekilde hızlı bir şekilde ilerlemeyi hedefliyoruz. Bizim burada müşterilerimize sunmuş olduğumuz özellikle yataklar çok kıymetli, full ortopedik, ergonomik yataklar sunuyoruz müşterilerimize. Koltuklarda konfora, kaliteye çok önem veriyoruz. Çünkü müşteri aldığında rahat edebilmeli. Evine oturduğunda o koltukta, yatakta nasıl rahat ediyorsa oturduğunda da aynı rahatlığı edebilecek şekilde konfor sağlaması için bunu ön planda tutuyoruz. Koltuklarımızda kuş tüyü süngerler kullanıyoruz. Kasaları koltuklarımızın gürgen ağacından oluşuyor. Yataklarımızda, full ortopedik yataklarımızda 10 yıl garanti veriyoruz. Kumaşlarında yaklaşık hani silinebilir, leke tutmaz kumaşlara çok önem veriyoruz bu noktada müşterilerimiz için. Bazalarımız komple çelik baza, çelik konstrüksiyonlu bazalarımız. Bazalarımızda da 5 yıl garanti veriyoruz müşterilerimize, tüketicilerimize. Bütün ürünlerimizi müşterilerimize sağlıklı bir şekilde kurmak için de profesyonel ekiplerle çalışıyoruz. Ekiplerimiz bu noktada çok profesyonel. Evinize geldiğinde sadece sizin yapmanız gereken ürünlerinizi teslim aldığınızda ürününüzün yerini gösterin. Arkadaşlarımız profesyonel bir şekilde kuruyor.
Evden çıkarken de başka bir ihtiyacınız var mı diye ayrılıyorlar. Balcı Mobilya'nın vizyonu daha çok müşteri adetine ulaşmak, daha çok kaliteyi daha çok müşterimize sunmak. Burada maksadımız para kazanmak tabii ki olacak. Para kazanmanın yanında doğru ürünü doğru müşteriye sunmak bizim için çok önemli. Kaliteli ürünü sunmak çok önemli. Amacımız, maksadımız uygun kar marjlarıyla, uygun fiyatla ürünleri müşterimize vermek, satın almasını sağlamak için. Burada da ekiplerimiz, biz en önemli kendimize vizyon edindiğimiz nokta müşterimize güler yüzle hizmet. Burada geldiğinde bir ev ortamı halinde çayını içebilir, kahvesini içebilir. Biz burada gayet doğal, samimi yaklaşıyoruz müşterimize. Bunu satmak için yapmıyoruz. Bunu kendimize destur edindiğimiz için müşterilerimize gerçekten bir ailemiz gibi görüyoruz. Sadece biz o ürünü satana kadar onunla ilgilenmiyoruz. Sattıktan sonra da o bizim dostumuz, ailemiz oluyor. Biz sadece ürün almaya da gelmiyor zaten müşterilerimiz ürünü satın aldıktan sonra. Daha sonra da geliyor. İşte Kamil Bey nasılsınız, ne yapıyorsunuz deyip çayımızı kahvemizi içiyor. Bu noktada bizi çok mutlu ediyor. İnşallah ilerleyen zamanda da daha çok 5000, 10.000, 50.000, 100.000 müşteri adetine ulaşmak, İstanbul'un ve Türkiye'nin daha çok yerlerinde şubeleşmek, mağaza sayımızı artırmak, daha çok By Balcı Mobilya'nın kalitesini çok daha insanlara ulaştırmak için elimizden ne geliyorsa sonuna kadar yapmaya çalışacağız. bybalcimobilya.com.tr adresinden bizlere ulaşabilirsiniz. Son olarak da bizi izleyen bütün tüketicilerimize, izleyenlerimize çok teşekkür ederiz. Herkesi, bütün izleyenlerimizi By Balcı Mobilya'da bir kahveye bekleriz.